Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Yeni videomuza hoş geldiniz. Videoyu direkt buradan başlattım. Çünkü muazzam bir görüntü var yani şu an. Böyle bir su birikintisi oluşmuş yağmurdan sonra. Ördekleri çıkarttım buraya. Aman Allah'ım, şuraya bak. <laughs> Bu kadar fazla suyu bir arada görmemişlerdi hiç. Bu arada arkadaşlar 3 tane yavru ördeğimiz bakın neredeyse hiç anlaşılmıyor artık. Anneleri kadar oldular. Burası da arkadaşlar tavuk evin arka kısmı. Tavukların alanı biliyorsunuz şurasıydı. Şimdi şu gördüğünüz şu binanın hizasından şuraya hizaya kadar bu alanı komple bu şekilde tavuklar için çevireceğiz. Burayla alakalı yeni projelerimiz var inşallah. Faaliyete geçireceğiz. Tamamen toprağın kurumasını bekliyoruz. <clears throat> Çamur çünkü girilmiyor. Bu şekilde arkadaşlar, yani izliyordum. Dedim bu görüntüyü sizlerle de paylaşayım. Amerikanlar da orada. Tavuklar. Viyandotlar şurada. Herkes şu an bayram yapıyor. Ördeklerin keyfine hele hiç değme. Uçuyorlar mutluluktan. Ya su hayvanı işte ya, ne kadar da şey olsa hasretler ya. Şuna bak ya. <laughs> O çok seri bir şekilde o gagalarını hareket ettiriyorlar toprakta. Ne arıyorlarsa. Evet arkadaşlar, bu arada bir bilgi vereyim. Beyaz Amerikan ördeğimiz yatmıştı biliyorsunuz. Ben onun yumurtalarını kontrol ettim. 2 hafta oldu. 11 tane yumurta vardı altında. 11 tane yumurtadan arkadaşlar bir tane dolu var. Bir tane. Diğer 10 tanesi boş. Yani ampul yani bildiğin yumurtalar. Hiçbir şekilde bir oluşum yok. Çok üzüldüm yani gerçekten. Gri yavrular alacağız diye beklerken. Arkadaşlar telefonu çalınca video kesildi.
İkinci parta devam ediyorum. Yani şey diyordum. Amerikan ördeğimizin 10 tane yumurtası boş çıktı arkadaşlar. Bir tanesi dolu. Ben de altın ördek yumurtası koymaya karar verdim. Tekrardan yatsın diye. Yani çünkü ördek yavrusu edinemedik. Hep bir sıkıntı oluştu. O yüzden ördek yumurtası koyacağım diye ben akşam boş yumurtalarını aldım. Sabahsına ördek yumurtasını koyacaktım çünkü akşam koyamadım. Şey yapamadık yani. Alınca sabah bir baktım kalkmış. Altında olan o bir yumurta da soğumuş. Vallahi bilmiyorum ne olacak. Şimdi koydum ördek yumurtaları. Yumurtaları falan bakıyor ama inşallah yatar. Hep bir şanssızlık yani. Ördekler konusunda bir türlü şeye geçemedik ya. Yavru edinemedik yani. Geçen 50 tane de bir makineye vermiştik. Onda da makinede sıkıntı oluşmuş. 50 tane yumurtadan 2 tane mi 3 tane mi ne çıkmış. Biliyorsunuz bizim 3 tane çıkanda da yine 30 tane falan bir yumurta vardı, çıkaramamıştık. Hep bir şanssızlık aldı başını gidiyor. Ne olacak bakalım. Su buldular ya, hemen eşleşiyorlar. Amerikanlar. Onlar da oradaki su birikintisinde. Hem güneş hem su. Fena bir şekilde tadını çıkartıyorlar. Evet arkadaşlar. Videoyu sonlandırıyorum. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı, isteklerinizi yorumda da belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.